Sevgili cemaat, dersimizin konusu iman. Şu anda insanlar inanmadıkları şeye ibadet etmeye çalışıyorlar.
Gözünü telefona bakacak.
Önce iman etmek gerekiyor. Maalesef camilerde hocalarımız halen namazın 5 vakit olduğunu, namazın eğilerek, doğrularak, secdeyle, rukuyla, tekbirle kılınması gerektiğini anlatıyor. Oysa ki günümüz çağında insanlar imanını bilmiyor. İmanı bilmediği için İslam'ı yaşayamıyor. Namaz kılıyor ama hiçbir kötülükten kendini alıkoyamıyor. Önce iman etmesi gerekiyor. İnanmadığı bir şeyi nasıl yapsın? Yapamıyor. Yapıyor, yapmaya çalışıyor ama beceremiyor. Bu yüzden dün 23 Nisan'dı. Cuma namazında camilerden şunu bekledim. Kardeşlerim, harama yaklaşmayın. Bu mübarek ayda haramdan uzak durun demesini bekledim. Bunlar haramdır, bunlara yaklaşmayın. Bunlar helaldir, bunları yiyin. Oysa oruç haramı helali, yoksulluğu, fakirliği, garibanlığı, zenginliği anlatması gerekiyordu. Maalesef camilerimizde sadece duyduğumuz şey namaz nasıl kılınır, teravih namazı nedir, işte namazda hangi rekatlar vardır, bunları öğretiyor. Bütün hocalarımıza sesleniyorum. Önce insanların imanını anlatın. İman etmesini sağlayın. Bakın camiler tıklım tıklım dolu olması gerekirken 10 kişi, 15 kişi, bazen sabah namazında belki tek başınıza namaz kılıyorsunuz. Allah için size sesleniyorum. Önce insanlara imanı aşılayın. İman, İslam'ı öğretseniz de boş. İnanmadığın bir şey yapar mısın? Bir iş adamı düşünün. Hayalinde bilgisayar üretmek var. Ama sen diyorsun ki sen otomobil üret. Yahu adam bilgisayar üreteceğim diyor. Sen otomobil ürettirebilir misin o adama? Bir mühendis düşünün. Makine mühendisi olmuş. Ama siz diyorsunuz ki tarım nasıl yapılır? Tarımı öğretmeye çalışıyorsunuz. Yahu adam makine mühendisi olmuş.
Adamın aklında başka bir şey var, sen başka anlatıyorsun. Bunun gibi daha çok misaller verebiliriz. Allah rızası için cemaatimize imanı aşılayın, imanı öğretin. Namaz kılan hırsız olmasın. Namaz kılan hain olmasın. Namaz kılıp oruç tutup iftira atmasın. Namaz kılıp oruç tutup gıybet etmesin. Namaz kılıp oruç tutup kul hakkına girmesin. Çünkü iman olmadan İslam olmaz. Sadakallahül azim.